Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, ne var? İçeride dış ticaret açığımız var. Hem ihracat hem de ithalatta daralıyoruz e, gibi görülüyor. E, diğer taraftan yine açlık ve yoksulluk sınırı açıklandı. Asgari ücretle arasındaki fark e, üç bin liranın üzerine çıktı. Açlık sınırından bahsediyorum. Yoksulluk sınırını artık zaten konuşamıyoruz bile. E, diğer taraftan e, Japonya'nın ekonomisi daralıyor, Almanya'nın ekonomisi daralıyor. Bunun akabinde altında rekora doymuyor. E, yıl sonu üç bin dolarlar deniyordu ama neredeyse yani bugünlerde üç bin doları göreceğiz gibi görünüyor. Japonya ve Almanya'nın ekonominin daralmasıyla altının acaba bu e, rekor seviyelerinin nasıl bir ilişkisi var? Altın daha nereye kadar gidecek? Bayram Bey karşımızda, cevaplarını ondan alacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, içeride konuşacağız ama önce şu Almanya, Japonya gerçekten ekonomileri daralıyor. Küresel anlamda pek çok etkisi var. Bir de altınla meç edersek neler söylersiniz?
Tabii e, bu Türkiye'de etkileyen bir konu. Türkiye'nin de ithalatı, ihracatı düşüyor. Bunu daha önce belirtmiştik düşecek diye. Şimdi düşmeye başladı. Bu tabii Türkiye ekonomisi çok ciddi sıkıntı. Buna geleceğiz ama dünyada şimdi iki tane e, yönü belirleyen olay var. Dünyada gerçekten çok ciddi bir ekonomik e, devinim yaşanıyor. E, bütün eksen uzak doğuya doğru kaymaya başladı.
Hı hı.
Ve e, ülkeler de, başrolde oynayan ülkeler de değişmeye başladı. Daha önce dünyanın iki tane büyük endüstri devi vardı. Almanya ve Japonya'ydı. Yani Amerika Birleşik Devletleri en büyük ekonomi olarak görünüyordu. Ama endüstriyel e, ve inovasyon konusundaki en büyük devlet Japonya, hemen arkasından Almanya geliyordu. Şimdi bunlar yer değiştirdi. İki ülkede işte Almanya'nın ekonomisine baktığınız zaman üçüncü çeyrekte binde iki daralmış.
Evet.
Japonya'ya bakıyoruz, Japonya'da benzer şekilde daralmış. Şimdi bunlar çok önemli. İkisinin de endüstriyel üretimi düşüyor. Çok ciddi düşüşler. Ama buna karşılık Çin ve Hindistan devam ediyor yoluna. Peki yalnızca Çin ve Hindistan'ın ekonomik büyümeleri, büyümeye devam etmeleri Japonya ve Almanya'nın üretim açığını, düşüşünü e, anlatmaya yetiyor mu? Yetmiyor. Dünyada da topluca bu ekonomik gerilimden dolayı insanların psikolojileri çok ciddi anlamda etkilendiğinden dolayı talep düşüşü yaşanıyor. Bu talep düşüşü ve endişe, özellikle endişeler talep düşüşünü yaratıyor. Bu talep düşüşünün yarattığı neden olduğu endişeler e, dünyada da genelde ekonomilerin daralmasına neden oluyor. Çünkü insanlar artık e, eskisi gibi her yıl ekonomik gelişmiş kadar al, satın almalarını, tüketimlerini artırmıyorlar. Bilakis azaltıyorlar. Bu, işte bu azaltma dünya ekonomisinde çok ciddi endişelere neden oluyor. Bu endişelerin yarattığı e, sıkıntılar var. Neden? Bu ekonomik karmaşaya neden oluyor. Bütün dünyada çok ciddi ekonomik karmaşaya neden oluyor. İşte bu ekonomik karmaşa neye yarıyor? Altına ve gümüşe yarıyor.
Bunun için altın bugün e, tarihi rekora e, imza attı. iki bin yedi yüz doksan dolar gördü altın onsu. Çok büyük bir rakam. iki bin yedi yüz doksan dolar. Buna karşılık gümüş iki bin on ikiden bu yanaki en yüksek seviyesine çıktı. Çok büyük rakamlar bunlar. Yani son on iki on üç yılın en yüksek seviyesine çıktı. otuz üç yetmişi, otuz yetmiş dördü gördü. Şu anda da yine zirvelerde devam ediyor. Buna karşılık Amerikan dolarında çok ciddi volatilite var. Yani iniş çıkış çok yüksek.
Hı hı.
Burada hem dünya ekonomisindeki karmaşanın belirsizliklerin ve endişelerin etkisi var. Diğer taraftan büyük etki de Amerikan seçimlerinin ne olacağı. Bunun için işte çok ciddi yüzde on üç civarında inişler çıkışlar, yüzde on dört civarında inişler çıkışlar yaşanıyor Amerikan dolarında. Ee, öyle görünüyor ki önümüzdeki dönemde Amerikan dolarında diğer para birimleri de gümüş ve altın karşısında değer kaybetmeye devam edecek. Neden? Endişeler dünyada normal vatandaşlar, normal hayatını sürdüren vatandaşlar arasında endişeler maalesef artmaya devam edecek görünüyor.
Evet. Peki içeri gelelim o zaman. Dış ticaret açığı dedik. E, Eylül'de beş nokta on üç milyar e, dolardan bahsediyoruz dış ticaret açığı. İhracat bir nokta dokuz düşmüş Eylül'de, e, ithalatta bir nokta dört düşmüş. Yani ikisinde de düşüş var. Peki ikisindeki düşüş daha tehlikeli bir durum mu? Biraz da bunu bize anlatır mısınız?
Evet, daha tehlikeli bir durum. Ee, maalesef işte geçen e, Mayıs'tan bu yana anlattıklarımız gerçekleşmeye başladı.
Evet.
Bu çok ciddi sıkıntı. O zaman da söylemiştik, bunu ihracat döndürecek tedbir almamız lazım diye. İhracatın düşmesindeki iki tane temel etken var. Kur politikası dolayısıyla Türk mallarının fiyatları, Türkiye'de ürettiğimiz mallarımızın fiyatları ve hizmetin fiyatları artıyor. Bu artış bizim malları öyle hale geldi ki dünyadaki Almanya'nın bile ürünlerinden daha fazla, daha yukarıya çıkardı. Atıyorum bir tişört Türkiye'de sekiz dolarken on dolarken Almanya'da altı yedi dolar seviyesinde. Örnek vererek söylüyorum, bunlar gerçek rakamlar değil. Yani yüzde on on beş hatta yirmi bazı mallarda daha pahalı hale geldik. İşte bu Türkiye'nin ihracatını etkilemeye başladı. Bunda bir başka etken de bizim en çok ihracat yaptığımız ülke Almanya ve bölgede Euro bölgesi, yani Avrupa Birliği bölgesi. Ondan sonra Amerika yapıyoruz ve İngiltere yapıyoruz. Bu ülkelerde ciddi anlamda ekonomik daralma var. Az önce de belirttik. Almanya ekonomisi binde iki düşmüş, daralmış.
Hı hı.
Bu çok ciddi. Bunun bize yansıyacağını zaten aylardır söylüyor. Çünkü Almanya üç çeyrektir daralıyor. Ciddi bir resesyon yaşıyor. Çok ciddi bir resesyon yaşıyor. İşte bu Almanya ekonomisi sarstığı için Almanya'da insanların satın alma gücü düşüyor. Her ne kadar enflasyonu frenlemiş olsalar da Almanya resesyondan çıkamadı. Resesyon devam ediyor. Evet, enflasyon iki nokta bir şu an. yüzde iki nokta bire indi onlardan. dokuz nokta sekizlerden onlardan iki nokta bire indi. Ama resesyon devam ediyor. O devam eden resesyon dolayısıyla Almanya'da ve Avrupa Birliği ülkelerinde satın alma, para, satın alma gücü çok ciddi anlamda zayıfladı. İşte bu zayıflama dolayısıyla bir de buna insanların geleceğe yönelik endişelerini, ekonomik endişelerini ekleyince e, Türkiye'nin de ihracatının daralması kaçınılmaz oldu. İthalatta da daralıyoruz. Neden daralıyoruz? Orada da ithal ettiğimiz ürünler üretip e, ihraç edemediğimiz için sanayinin ham madde ve yarı mamul talebi daralmaya başladı. Bir taraftan kredi musluklarını kesti. Bir taraftan sanayicinin döviz erişimini kısıtladın ve elinde ne varsa alıyorsun. Alış satış kur farkından dolayı sanayici zaten zarar ediyor. O zaman sanayici diyor ki ben üretemiyorum.
Evet.
Birçok fabrikada hem iç talebin hem dış talebin daralmasından dolayı ve fiyat pahalılığından dolayı maalesef kapısına kilit vurunca ne oldu? Üretim de düşmeye başladı. Üretim düşünce ithalat ham madde talep azaldı. O da düşmeye başladı. Bu önümüzdeki dönemde nelere neden olacak söyleyeyim. Ben net söylüyorum. Vergi toplayamayacaksınız.
Evet.
Çok açık. İşsizliği artıracak. Çok net. İşsizliği maalesef arttıracak. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. İç talebi daraltacak. K D V Ö T V toplayamayacaksınız. Bunlar çok ciddi travmalar yaratacak. Bunu neyle kapatacaksınız? Şimdi ihracat da düşmeye başladı. Orada çok ciddi bir döviz eksikliği oluşmaya başlayacak. Eğer ihracatın düşüşüne bir çare bulamazlarsa ihracattan elde gelir de düşecek. Döviz geliri de düşecek. Çünkü buna göre hesap yaptım. İki, tek olumlu nokta görünen şey eğer doğruysa Turizm Bakanı'nın yaptığı açıklamalarda turizmde bir iyileşme görünüyor. Önceki sene yüzde iki üç civarında bir iyileşme görünüyor önceki sene göre, bu olumlu. Diğer taraftan bütün bunları yaparken açlık sınırı çıkıyor. Dedik işsizlik artacak dedik, artıyor.
Evet.
İşsizlik artıyor. Talep toplayamıyorsun ama enflasyon devam ediyor. Talep düşüyor ama enflasyon devam ediyor.
Evet.
Açlık sınırı on dokuz bin sekiz yüz otuz liradan yirmi bin dört yüz otuz bir liraya çıktı. Yaklaşık sekiz yüz liralık bir artış var. Dönüyorsun yoksulluk sınırı altmış dört bin beş yüz doksan beş liradan altmış altı bin beş yüz elli üç liraya çıktı. iki bin lirada orada artış var. Bakın ekonominin daralıyor, ithalatın daralıyor, ihracatın daralıyor ama fiyatlar artmaya devam ediyor.
Evet. Tabii önümüzdeki hafta da enflasyon rakamları açıklanacak.
Nasıl?
Bakalım tüm bunlar böyle artarken, her şey artarken enflasyon rakamları ne kadar artmış ya da artmış mı düşmüş mü onu da göreceğiz.
Evet. Bütün bunlar önümüzdeki dönemde ekonominin daha da sıkılaşacak, daha da sıkıntının, ekonomideki sıkıntının daha da artacağını gösteriyor maalesef. Umarım yanılırız. Ama rakamlar doğruyu söylüyor. Şu rakamlar sonuçta yine Ankara açıklıyor. Ankara'nın açıkladığı rakamlar turizm haricinde olumlu hiçbir şey olmadığını gösteriyor. Ama çok ciddi hem içeride hem dünyada çok ciddi ekonomik endişeler var. Bu endişeler giderek zirve yapıyor. Bu ekonomilerin geleceği açısından ve ekonomik politikaların başarısı açısından, açısından son derece önemli. Başarısızlığını daha da artıracağı şeklinde e, basınç yapıyor bu ekonomik endişeler, ekonomi politikaları.
Evet. Peki o zaman bugünü böyle noktalıyoruz. Bir dilekle kapatalım o zaman. Umarım yarın daha umutlu şeyler, rakamlar karşımıza çıkar, onları konuşuruz diyelim.
Evet. Umarım.
Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.